Ay ne güzel bir gün. Of.
Of ya. Ah.
Çok güzel bir evim vardı. Şu evden sıkıldım artık. Yeter. Yeni ev yaptım kendime. Çok güzel bir evim var.
Of ya, hiçbir şeyim yok. Var fakirden bir şey isteyeyim.
Daha böyle evleri birleştireyim.
Fakir, fakir.
Ne var lan?
Şey, bana para verir misin?
Kaç. Ne istiyorsun? Lanet olası.
1 lira.
Ne? 1 lira mı istiyorsun? Al lan seni. Al hadi.
Teşekkür ederim.
Lan geri git. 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 Git.
Tamam.
Git. Etraf dolaşma.
Aa, bunlar da ne?
Onlar benim lan, ver. Ver. Tamam senin olsun. Yürü git. Yürü git.
Tamam. Bari buradan bir şey alayım. Hasan amca, Hasan amca. Efendim. Ben ne alacağım? Ben 2 tane kurabiye alacağım. Kaç para? 3 lira.
Ah canım yandı.
Senin kasa da dolmuş ha.
Hepsini ben verdim lan, var mı diyeceğim.
Ha. Başka ne alsam ki? Hasan amca, bir de şey alacağım. 49 tane altın büyülü elma. O da 52 altın.
Evladım. Sen büyülü elma mı alacaksın?
Evet.
Kaç tane?
Hepsini.
Hepsini alamazsın. 5 tane. 5 tanesi 10 lira. 5 tane alabilirsin. Fazla yok.
Tamam. 10 liramı koyayım.
Aferin adam ol. Hadi ben de şuradan bir yol yapayım da. Güzelce iki evde birleşsin. Zaten şeyim yok. Gideceğim zaten şeye. Evimin orada zaten her şeyim. Tüm paralarımı. Kazma kazma. Kaz.
Of ya. Fakirin evine bak, benim evime bak.
O O O K K K K K.
Bari ağaç çekeyim buralara.
Ya şu fakir de çok hiç parası yok, yazık garibine. Para versem mi ki? Fazladan. Ya yeter ona. Adam akıllı kendi bileğiyle çalışsın. Zaten herhalde konuştuklarına göre Hüseyin amcanın bu fakir normalde zenginmiş. Zengin birisiymiş. Olsun bana ne, çok da umurumdaydı vallahi. Biz de zenginiz. Biz de zenginiz arkadaş. Biz zengin değil miyiz?
Ya. Bari burada.
Şöyle güzelce ne evimden gideyim. Fakir ne yapıyor acaba? Bakayım bakalım balkonumdan. Aa, marketteymiş, boşver. Boşver onu. Ne alacaktım, yok. Bu fazla gelir. 3-4 tane demir alayım. O yeter bana.
Of ya.
Demirim kalmadı ya. Üf, aman. Ne olacak?
Bari koyun öldürelim.
Herhalde onun dediklerine göre kapısı bile yokmuş. Hatta yatağı bile yokmuş, yazık. <laughs> Çok güzel olacak bu ev ya. Bağlıyorum ya birbirlerine.
Of ya.
Gerçekten de çok güzel.
Günlerim kalmadı. Bir tane daha yün lazım.
Yatak bari olsa çocuğun, yazık. Yazık. Şunları kırayım, olmadı. Ah. Oh. Çok zor kırması ya demir.
Heh. Ben buradan gidiyorum.
Ne diyor o ya? Bir şeyler konuşup duruyor. Bana ne konuşursa çok da umurumdaydı. Acaba ne yapıyor o ya? Şimdi bir bakarım.
Yes. Yes. Artık yatak yapabileceğim.
Yatak yapabilecekmiş yeni. Yazık garibim. Buradan çıkamıyorum. <clears throat> Zor ya, çok zor.
Of ya.
Ben tabii çok güçlü olduğum için benim için fark etmiyor. Girdim havuzuma.
Tarla bari.
Of ya.
Şöyle bir tane.
Bari bir zenginin yanına gideyim. Zengin, zengin.
Ne var lan?
Bunu alabilir miyim?
Al.
Ya da kullanayım tek.
Ne alacaksan al. Çok da umurumdaydı vallahi. Ay bir fikrimi alayım yanıma. Yanımda dursun, ne olur ne olmaz. Şunlar da hep gereksiz ya.
Of ya, baltam da yok. Kılıçla kırıyorum. Kırıyorum.
Yanımda yatağım bile ne var. Acaba yatağı var mı onun? Yoksa bari verelim. Yazık.
Yes, yatağım.
Üşüyorum artık, hava soğudu bayağı. Yok ya. Yağmur yağmıyor. Fazla gerek yok.
Yes, yatak yaptım.
Daha yatak yeni yapıyor herhalde. Garibim.
Oh. Oh ya.
Altın elma yiyelim bir tane. Oh çok güzelmiş.
Oh.
Elmanın da altını var bende. Hu hu. Yanıma azıcık para alayım da belki ister ister. 90 tane diamond alsam.
Tık tık tık.
Kim o? Kim o?
Ben fakir.
Hangi evdensin?
Topraklı ev. Çamur.
Çık çık. Anahtarım nerede benim? Ha? Şurada. Dur lan. Sen açıktır. Ne istiyorsun?
Para verebilir misin?
Tamam, öbür kapıya gel.
Nerede başka kapı var ki?
Öbür evim. Benim kaç tane evim var zaten bilmiyorum. Fıstık gibi evim var. Oh havuza girdim oh be. Geçeyim öbür yere. Aç kapıyı, içeri gel. Al benden başka para isteme. Çık. Çık.
Tamam.
Çık.
Nereden açılıyor kapı?
Çık. Kapıyı açmayı bilmiyorsun daha gerizekalı. Gerizek.